Peker'in faydalı konuşmaları özellikle Süleyman Sülü ve Kaşar Sülü, Temiz Sülü, İçişleri Bakanı, Gestapo Şefi ve ülkemizin en derin katili ve mafyası, derin devletin kutsal çocuğu Mehmet Ağar üzerinde yoğunlaştı. Mehmet Ağar'ın 40 senedir devam eden mafyozluğu, devlet adına katillik yapması, faşizm yapması, elitleri koruması, Erdoğan da elit olduğu için Erdoğan'a çalışması, bu yüzden Demokrat Parti'den bile feragatta bulunup da Erdoğan'ın kokain ticaretinin başına geçmesi, faili meçhul cinayetlerin şebekesinin başına geçmesi takdirle karşılanıyor AKP'liler, MHP'liler tarafından. Emniyet Teşkilatı'nı ele geçirip de 15 Temmuz'da üst görevler üstlenmesiyle Mehmet Ağar ve oğlu Tolga Ağar ülkemizin Godfather'ları içine girdi. Tarihe bu şekilde geçti. Erdoğan'dan sonra en zengin Firavun ve Karun katil olarak kokain ticareti yapan, milletimizi zehirleyen, darbe yapan, soysuzluk yapan, namussuzluk yapan, Yeldana gibi kızlara tecavüz eden, Tolga Ağar gibi oğlu da var zaten, babasının oğlu, bir mafya ailesi, Ağar ailesi. Eskiden de öyleydi. Bugün de değişmedi. Almanya'da Frankfurt'ta bir davada ismi ortaya zaten 1900'lü yıllarda, 1990'lı yıllarda gündeme gelmişti. Tansu Çiller'le beraber anılmıştı. İçişleri Bakanlığı yaptığı dönemde de pek çok faili meçhul cinayet ve kokain ticaretiyle gündeme gelmişti. Hüseyin Baybaşin dile getirmişti. Alman medyasına, Fransa medyasına yansımıştı. Gerçi o zamanlar CHP'li Büyükelçi Volkan Vural CHP'de bulunuyor. Büyükelçiydi ve Mehmet Ağar'ı savunmuştu. Kokain ticareti ortaya çıkartılamaz. Türkiye'ye iftira atmayın. Hatta nota vermişti. Almanya'yı tehdit etmişti. Kokain ticareti ülkemizin ana gelir kalemlerinden kutsal bir iş. Zaten biz de Volkan Vural'dan öğrenmiştik. CHP'li kokain ticareti devlet sektörü. Mafya devlet sektöründe çalışan işçiler. Mehmet Ağar patron. Dolayısıyla ülkemizde gelip giden başbakanlar, devlet başkanları bir şey ifade etmiyor. Mehmet Ağar değişmiyor. Mehmet Ağar yargılanamıyor, sorgulanamıyor, hesap vermiyor. Çünkü kokain biznesi Türk ekonomisinin can damarı. Dolayısıyla katilleri, tetikçileri mafya elemanlarından oluşuyor. Emniyet teşkilatındaki, MİT'teki katillerden oluşuyor. Faşist köpeklerden oluşuyor. Bunlar köpek, sadıklar Mehmet Ağar'a. Çünkü yemlerini, kemiklerini Mehmet Ağar veriyor.
Emrinde ordu var. Mafya ordusu var, MİT ordusu var, emniyet ordusu var. Daha çok Mehmet Ağar emniyet teşkilatında mafya kurmuş biri. Sedat Peker ise askerlere yaslanmış, ETÖ'cü, darbeci askerlere yaslanmış ve asker kanadını bu mafyanın teşkil etmiş bir tetikçi. Mehmet Ağar emniyet kanadında yolsuzluk, hırsızlık, soygun, darbeler yapmış ve bir siyasi olarak Erdoğan'a hizmet eden bir köpeğoğlu köpek. En hafif ifadeyle dile getirmeye çalışıyorum. Hakaret etmemeye çalışıyorum. Bakın Ezgi Mola'nın başına neler geliyor. Tecavüz eden, İpek Er'e tecavüz eden bir Musa Orhan isimli bir tecavüzcüyü yerde diye 16 tane sanatçımıza dava açıyor Erdoğan'ın savcıları. Susturmaya çalışıyor. Tecavüz kültürünü legal ve serbest hale getirmeye çalışıyor. Ağar, Tolga Ağar ve Erdoğan AKP'li haramiler. Yozlaşma had safhada. İslam'ı yozlaştırdılar. İsrail'in verdiği emirleri yerine getiriyorlar. AKP'yi zaten bu yüzden kurmuşlar. Çevik Bir ve Cüneyt Zapsu'ya sorun. Onlara inanmıyorsanız Fehmi Koru'ya, Abdurrahman Dilipak'a, Ali abiye sorun. Ali abi, Ağar abi, abilere sorun. Hepsi biliyorlar zaten. Abdurrahim Karslı'ya sorun. Şahit çok. Neden toplum acaba uyanmıyor diye sorgulama noktasına gelince karşımızda Tansu Çiller'in neden Mehmet Ağar'la beraber Yeni Kapı'ya koştuğu 20 Temmuz 2016'da anlaşılıyor. Oğluna ihale almış Tansu Çiller, 300 milyon dolar tokatlamış. Mehmet Ağar oğlunu milletvekili yapmış. Ondan sonra Marina'ya çökmüşler. Şimdi ortaya çıkınca Marina skandalı Mehmet Ağar istifa etti CEO'luktan. Sonra Tolga Ağar da istifa etti. Geriye çekilmiş gibi yapıyor. Fakat hiçbir zaman yargılanamıyor. Geriye çekilmesi bir şey ifade etmiyor. Mehmet Ağar'ın ve Tolga Ağar'ın, Tansu Çiller'in yargılanması gerekiyor. Faili meçhul cinayetler, kokain ticareti ve El Nusra'ya, IŞİD'e silah gönderilmesi Mehmet Ağar'la direkt bağlantılı. Marina olayı tesadüf değil. Dolayısıyla İran istihbaratının Türkiye'de rüşvet verdiği isimlerin başında Mehmet Ağar geliyor. Güneydoğu'da Mehmet Ağar'ın haberi olmadan kuş bile uçmuyor. Dolayısıyla Savama, İran istihbaratı, Reza Zarrab ve Babek Zencani Mehmet Ağar'a aslan payını veriyor. Katillik yapıyor, kokain ticareti yapıyor, afyon ticareti yapıyor, altın ticareti yapıyor. Sonra tırların altında El Nusra'ya, IŞİD'e altın gönderiyorlar. Silah gönderiyorlar. Üstüne zerzavat koyuyorlar. Bir de kokain gizlemişler.
9 kilo saf eroin. Mehmet Ağar'ın malı. Tabii MİT tırları yakalanınca Mehmet Ağar'ın kokaini de yakalanmış oluyor. Ben kokain olduğunu yeni öğrendim. Fatih Yağmur Radikal Gazetesi'nde haber yapmış. O tarihte dikkatimden kaçmış. Fatih Yağmur da daha dün Bolt Haber'e konuştu. Meğerse kokain de gönderiyorlarmış El Nusra'ya. IŞİD'e herhalde Türkmenler kokain kullansın diye Mehmet Ağar Erdoğan kokain yapmıyordur. O silah gönderiyordu. Altın gönderiyordu Kasım Süleymaniye, İran devletine. Kokaini peki kime gönderiyordunuz? Saf kokain, eroin neden tırlarda vardı? Bu soruya cevap verecek Türkiye'de bir devlet yetkilisi yok. Bir vali, bir emniyet müdürü, bir savcı yok. Eskiden gazeteciler vardı. Fatih Yağmur vardı. Radikal Gazetesi'nde çalışıyordu. Zaman Gazetesi'nde yetişmiş bir muhabir olduğu için hemen MİT fişlemiş. Baskı yapmışlar Vuslat Doğan'a. Sabancı Holding'e. Demişler ki bu MİT tırları kutsal. Erdoğan'ın kutsalı. Kırmızı çizgisi. Mehmet Ağar'ın kırmızı çizgisi. Bu nedenle MİT koruyor. 9 tane MİT elemanı çalışıyor sevkiyatta. Eroin taşıyorlar. Altın taşıyorlar ve silah taşıyorlar. Gelir kalemleri yüksek. Milyar dolarlarla oynuyorlar. Ortaya çıkartılması skandal. Kim ortaya çıkartmış? Kim haber yapmış? Fatih Yağmur haber yapmış. Can Dündar haber yapmış. İki tane gazeteci. Can Dündar Almanya'ya kaçmak zorunda kaldı. Fatih Yağmur ise hapse girdi. Bu zamana kadar hapisteymiş Fatih Yağmur. O yüzden dikkatimi çekmemiş. Daha yeni hapisten çıkmış anlaşılan Fatih Yağmur. Çok kaliteli bir muhabirdir. Eskiden de şahsen haberlerini ilgiyle izliyordum. Zaman Gazetesi'nde, Cihan Haber Ajansı'nda çalışırken. Kim ihbar etmiş? O zamanki Başbakanlıktan, Cumhurbaşkanlığından ihbarlar yağmış. Ve Vuslat Doğan'a demişler ki Fatih Yağmur'u işten atmamız lazım. Erdoğan çok kızmış. Mehmet Ağar çok kızmış. Fatih Yağmur istihbaratı almış. Emniyette bulunan istihbaratçılar FETÖ'cüymüş.
Devleti lekeleyen, bu ticareti yapan Erdoğan ve Mehmet Ağar çetesi deşifre olunca Fatih Yağmur cezayı çekmiş. Deniz Zeyrek de MİT'ten istihbarat getirmiş. Zaten Sözcü Gazetesi'ne yazan Deniz Zeyrek'in Radikal Gazetesi'nde işe başlamış bir gazeteciydi. MİT ve MGK kaynakları, asker kaynakları çok sağlamdır. Bütün dosyaları Deniz Zeyrek taşıyor eskiden beri. Ben şahsen kendisini tanırım. Zaman Gazetesi'nde çalışırken de 28 Şubat sürecinde kaset saldırısı olacağını, efendim söyleyeyim, Fethullah Gülen'e saldırıp algı operasyonu yapacaklarını, Zaman Gazetesi muhabirlerini terörist ilan edeceklerini, Zaman Gazetesi'ni kapatacaklarını ta 1998 yılında Deniz Zeyrek söylemişti. Öngörüsü çok sağlam bir arkadaşımızdır, gazetecidir. Kendisi solcudur. Aydın Doğan'ın kumarhaneleri var. Orada krupilik yapıyordu. Kumar oynatıyordu. Oradan gazeteciliğe atlamış, profesör olmuş bir arkadaş. Sağdan yetişmiş bir arkadaş. O yüzden Deniz Zeyrek'in gazeteciliğine ben güvenirim. Kaynakları çok sağlamdır. Her devrin adamıdır. Cüneyt Özdemir gibi, Ahmet Altan değil, Ahmet Hakan gibi, <laughs> Ertuğrul Özkök gibi her zaman gazetecilik yapmaya devam ediyor. Çok tecrübelidir. Neyi ne zaman yazacağını, nerede ne söyleyeceğini çok iyi bilir. Ankara gazetecisi dediğim böyle olur. Yani gerçeklerin üstünü örter, söylemez. Ama istihbarat dosyalarını taşır. Tolga Şardan gibi taşır. Hedef saptırır ve Fatih Yağmur'la ilgili dosyayı MİT'ten almış, Vuslat Doğan'a getirmiş. Fatih Yağmur'a demiş ki, Sör kardeş, seni cemaatçi, FETÖ'cü diyorlar. İyi bir gazetecisin ama seni işten atmak zorundayız. Vuslat Doğan direnmiş. Sonra bacanak getirmiş. Erdoğan'ın baş danışmanlarından danışmanı Mehmet Ali Yalçın da Aydın Doğan'ın işte damadı, Hürriyet Gazetesi'nin yönetim kurulundan o da istihbaratı almış ve Fatih Yağmur'u işten atmamız lazım demişler. Yoksa Erdoğan Radikal Gazetesi'ni kapatır. Zaten kapattı. Radikal Gazetesi'ne olan intikamını Erdoğan aldı. Önce online'a dönüştü. Sonra Radikal Gazetesi ortadan kaldırıldı. O yüzden Yasemin Çongar'a da ceza kesmişler. Yasemin Çongar eskiden Milliyet'te çalışırdı. Demirören'e geçmeden önce Washington DC'de uzun yıllar çalışmış solcu bir gazetecidir. Mehmet Baransu ile beraber Taraf Gazetesi'nde Ahmet Altan'ın yardımcısı olan Yasemin Çongar'a da cezayı kesmişler. Kim? ETÖ'cüler, balyozcular tabii. Dursun Çiçek.
Bu soykırım projesini hazırlayan Saldıray Berk cezayı kesmiş Yasemin Çongar'a. Yasemin Çongar zaten Amerikan vatandaşı. Amerika'da yaşıyor. Onun için bir sorun yok. Türkiye'ye gelmez yani. Taraf Gazetesi'nde güzel gazetecilik yapmıştı. Milliyet Gazetesi'nde de gazetecilik yapmıştı. Türkiye'de gazetecilik yapmaya izin vermiyorlar. Bir savcı yok artık. Çok beklersiniz. O savcılar şimdi zeytin satıyor. İşte tarım işiyle uğraşıyor. Amelelik yapıyor. İnşaatlarda çalışıyor. Gerçek hakim ve savcılar, gazeteciler hapisteler, sürgündeler. Yurt dışında bulunuyorlar. Bu mafya düzeni, kokain korsan düzen devam ediyor.